Sabah erkenden kalktım. Yine kendimi dağlara vuracağım. Hadi bakalım, pedala kuvvet. Günaydın herkese. Gün doğumu. Marmara Adası'nda gün doğumu ve şahane bir rota. Dağda benden başka kimse yok. Araba geçmiyor, araba sesi yok. Müthiş. Tek kelimeyle müthiş. Merhaba arkadaşlar. Bisikletle Marmara Adası'nda dağ yollarında turlamaya devam ediyoruz. Şu an çok güzel bir yerdeyim. Şöyle göstereyim. Şu aşağısı görebiliyor musunuz bilmiyorum. Şu aşağıki koy Ayşemköy'ü ya da Büyük Ağız diye tabir edilen koy çok güzel bir yerdir. Daha önceki videomda ana yoldan oraya girişi, karayolundan girişi göstermiştim. Deniz yolundan da gidişi var. Şahane bir yer. Bisikletle turluyorum. Bisikletim triban rc500 Adventure Road Bike diye geçiyor. O zaman biz de adventure yapalım. Yani buralar tam böyle bu bisikletin hakkını verebileceğimiz yollar. Çok böyle kaymak gibi bir asfalt değil ama hafif çakıllı bir asfalt. İşte bunlar yani bu bisiklete göre bir yol aslında. Biraz hoplatıyor, zıplatıyor arada bir ama genel olarak çok keyifli bir sürüş yapıyorsunuz. Rampalar biraz zorluyor ama inişler efsane. Efsane. Bugün eldivenlerimi takmayı unutmuşum. Biraz bileklerim ağrıyabilir ama sorun olmaz diye düşünüyorum. Karşıdan otobüs geliyor. Otobüs, dikkat et. Evet.
Yarışalım mı otobüs? Kapışalım mı? Şu aşağıdaki yoldan geldim. Ta köyün oradan tırmanmaya başladım. Ve ana yola çıktım. Ana yolda şöyle tırmanmaya devam ediyorum. Yani daha tırmanacak çok yol var. Tırmanalım bakalım. Merhaba arkadaşlar. Burası da Manastır Koyu. Burada biraz trafik var şu anda. Şöyle göstereyim. Şurası. Şurası adanın en güzel koylarından biri. Manastır Koyu. Genellikle çok sakin, fazla dalga almayan, fazla rüzgar almayan, yüzmeye çok elverişli, çok güzel bir koy. Dağ yollarındaki turlamalarımda size bütün koyları böyle bu şekilde tanıtmaya çalışıyorum. Eğer hani bir gün gelecek olursanız buraya, Marmara Adası'na, Manastır Koyu'nu da bir kenara yazın. Bence karlı çıkarsınız. Herkese merhaba, Topağaç Köyü'ndeyim. Burası kumsalıyla ünlü bir yer. Çok geniş bir kumsalı var. Nerede? Tam da şu ileride, şu parmağımla gösterdiğim yerde inanılmaz geniş, büyük bir kumsal. 80'li 90'lı yıllarda çok meşhur olan burası daha sonra biraz popülaritesini yitirmeye başladı. Ve şu anda daha çok yazlıkçılara hitap eden bir yer. Bunun yanında, hani turizminin yanında tarlalarıyla ve burada yetişen ürünleriyle çok ünlü. Mesela buradaki işte domates, biber, daha çok karpuz, efsane bir karpuzu vardır mesela. Yani o tarz şeyleriyle, ürünleriyle de ünlü. Çünkü ortada bir ovası var. Kumsalın arka tarafında bir ova var. Ve orada hemen hemen her şey yetişiyor.
Ve işte az önce bahsettiğim Topaç'taki devasa kumsal. Buradan her ne kadar çok böyle devasa gibi görünmüyorsa da kamera açısından bence. Çünkü gerçekten çok büyük bir kumsal. Marmara Adası dağlarla denizin ortak noktada birleştiği nefis bir coğrafya. Atın kendinizi dağlara, sonra atın kendinizi denize. İnanılmaz. Aha. Vay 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 vay. Görebiliyor musunuz bilmiyorum ama şöyle göstereyim. Tam bir gravel rotası. Ah lan, altında adventure road bike var ama gravel değil. Gravel olsaydı ne güzel giderdi şimdi burası. Bir deneyelim mi yavaş yavaş? Olur mu ki? Bu bisikletle biraz zor. Oo, çok fena kayıyor. Ya. Bayağı kayıyor. Şansımı zorluyorum. Artık şansımı zorluyorum. Hadi bir deneyelim. Oh, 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 çok zevkliydi. Hoppa. Oo, çok sağlam bir kum var. Çok pis kayıyor. <laughs> Ah, çok güzelmiş ya. Burası fena değil. Oh, gravel'la gelmek lazım kesinlikle. Kesinlikle gravel rotası. Şahane. Oo. Müthiş ya. Müthiş. Doğayla iç içe. Şahane. Buradan aşağı inmeyeceğim. Gerçekten çok kötü. Buradan tekrar ana yola geri dönüyorum.
Yes. Yes. Evet arkadaşlar, burası da meşhur Yana Koyu. Saraylara doğru giderken hemen sağınızda göreceğiniz güzel bir koy. Yana Koyu. Evet arkadaşlar, burası da yine Saraylar yolu üzerinde Saraylara doğru giderken Yana Koyu'ndan hemen sonra sağınızda göreceğiniz liman koyu. Çok güzel, kumluk bir koy. Ama maalesef özel mülk ve kullanıma kapalı, giriş çıkış yasak. Yani bu kadar güzel bir koyun kullanıma kapalı olması ve kullanılamaması gerçekten çok üzücü. Çünkü yüzmek için bence harika bir yer. Hala arazilerini dikenli telle çevirmişler. Vay vay vay. Koca yol benim. Koskoca yol bana ait. Ne araba geçiyor ne başka bir motorlu araç. Müthiş. Efsane. Herkesin yapmak isteyeceği bir iniş. Hafif fren kontrolü ve sert viraj. Ya şu zift olmasa yollarda çok güzel olacak da. Çok fazla zift var.
Bu arada GoPro kameram bozuldu. Maalesef tam da zamanında. Ben de ne yapıyorum? Çareler tükenmez. GoPro mount'a cep telefonunu bağladım. Cep telefonuyla çekiyorum. <laughs> O da bozulursa başka bir şeyle. Ama daima çekim yaparım. Show must go on. Gün doğdu. Güneş yükseldi anlamında. <laughs> Yoksa Gündoğdu köyünde değiliz. Bir de burada Gündoğdu var. Gerçekten var. Öyle bir yer. Bayağı uzak. Yani gözüm kestirirse gidebilirim dersem bisikletle oraya da gitmek istiyorum. Deneriz. Buradayız. Buraya kadar. Bir sonraki videoda görüşürüz.